Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü ve acı bir haberle karşınızdayız. Trabzon'un Akçaabat ilçesinde yarın uçakla Almanya'ya gitmek üzere hazırlık yapan Kemal E, fındık bahçesinde üzerinde benzin döküp kendini yakarak maalesef yaşamına son verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Olay saat on iki otuz sıralarında Trabzon'da Akçaabat ilçesi Demirci Mahallesi'nde meydana geldi. Bir süre önce döndüğü Almanya'ya yarın yeniden gitmek için hazırlık yapan Kemal E, özel bir hastanede Covid on dokuz testi yaptırdı. Evine dönen Kemal E bir süre sonra taksiye binerek gitti akaryakıt istasyonundan bidonla benzin aldı. Tekrar evine dönen ve gittiği fındık tarlasının üzerine benzin döken Kemal E kendini ateşe verdi. Kemal E bahçede feci şekilde can verdi. İhbar üzerine gelen jandarma ve sağlık ekiplerinin incelemesinin ardından Kemal E'nin cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Kemal E'nin Covid on dokuz test sonucunun ise negatif çıktığı öğrenildi. Değerli izleyicilerimiz, maalesef kötü bir durum. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.